Evet, merhaba arkadaşlar. Böyle bir video çekmek istedim. Esasında bilgilendirme amaçlı. Ee, Hem e, hakem arkadaşlarımızın e, eğitim toplantılarında kullanacağız. Hem de YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. E, Böylece bu konuyla alakalı sorulan e, sorular olduğunda da bu videoyu referans gösterebiliriz arkadaşlar. E, Festivalimizde elenme şartlarıyla alakalı bu şekilde bir video çekmek istedim. iki bin yirmi beş yılına ait belirlediğim güncel e, elenme unsurlarından bahsedeceğim. Kısaca hakkında bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. E, tamamen bilgilendirme amaçlı bir video olsun istedim. YouTube kanalımızda da kalırsa arkadaşlarımız buradan e, merak ettikleri konularda belki de bilgi sahibi olmuş olabilecekler. E, biliyorsunuz e, her festivalimiz öncesi elenme şartlarını, festivalimize yarışa katılan kuşlar için elenme şartlarını yayınlıyoruz. Bu sene de yayınladık. iki bin yirmi beş yılı için on sekiz tane elenme şartımız var arkadaşlar. Bu videoda ben kısaca tek tek onlardan e, bahsetmek isteyeceğim. Ve orada yazdığımız şeylerin ne anlama geldiğini de e, çok da e, uz- uzun olmayacak şekilde anlatmaya çalışacağım. Hemen ekranda da paylaşayım ve öyle devam edeyim istiyorum. Sanırım e, ekranımıza gelmiş olabilir. E, Federasyonumuzun iki bin yirmi beş yılında belirlenmiş e, on sekiz adet elenme şartı var. Arkadaşlar daha önceki, e, daha doğrusu geçen seneki festivalimizde e, elenen kuşların görsellerini de paylaşmıştık, fotoğraf ve videolarını ve bizim her sene hakem arkadaşlarımıza söylediğimiz şu var. Hangi kuşu hangi nedenle eliyorsak, elenme unsurlarındaki hangi maddeden eliyorsak o maddeyi de muhakkak ellerindeki değerlendirme e, cetvellerinde, puanlama cetvellerinde e, not olarak belirtiyorlar. İşte madde iki kuşun e, ensesindeki e, sarı ya da mor renkten dolayı ya da e, madde dört e, tırnağında beyaz olduğu için gibi arkadaşlarımız maddesini de söylüyor ve bu maddelerde böylece bizim aklımızda kalmış oluyorlar. Geçen sene de yaptığımız festival sonrası elenen kuşları hangi maddeden elendiklerini de paylaşmıştık. Bu sene de bu maddeler üzerinden gideceğiz. O maddeler de aklımızda kalsın istiyoruz arkadaşlar. E, dediğim gibi iki bin yirmi beş yılı için on sekiz tane e, elenme şartımız var. Bu on sekiz tane elenme şartımıza tek tek birlikte bakalım. E, ben e, onların görsellerini de paylaşayım. Daha doğrusu daha büyük olarak e, hazırlamıştık. O şekilde e, bahsedelim istiyorum.
Şimdi birinci maddemiz e, iki bin yirmi beş yılında elenme unsurlarımızda on sekiz tane maddeden birincisi, hemen okuyalım ne yazmışız ve anlatmaya çalışalım. Ayna kuyruk kuşlarda e, kuyruk teleklerinin arasında atlaması olan kuşlar, duble kuyruk olan kuşlar ve kuyruklarının tek tarafı boş olan kuşlar, bire sıfır, ikiye sıfır, üçe sıfır gibi olan kuşlar elenecektir diye yazmışız. Bu madde arkadaşlar tamamen ayna kuyruk olan kuşlarla alakalı bir maddedir. Yani beyazla alakalı değildir mesela. Maviyle, çakmaklıyla, e, sabuniyle, miskiyle, e, örnek veriyorum sadece. E, bu gibi kuşlarda, yani ayna kuyruğu olan kuşlarda e, olan elenme unsurudur. Ne diyoruz? Ayna kuyruk olan kuşlarda kuyruk telekleri arasında atlaması olan kuşlar. Yani e, akrepli olarak da tarif edilen, biliyorsunuz ayna kuyruk kuşların ortasındaki teleklerden e, bir ya da daha fazlası beyaz kuyruk olurlar. O beyaz kuyrukların ortasında bir tane beyaz olmayan teleği varsa biz buna kuyruk telekleri arasında atlaması olan kuşlar, yani akrepli olan kuşlar diyoruz. Bu kuşlar bizim festivalimizde eleniyor arkadaşlar. Duble kuyruk olan kuşlar, yine ayna kuyruk olan kuşlardan bahsediyoruz. Duble kuyruk dediğimiz kuyrukların tamamı beyaz olan kuşlar. Bu kuşlarımız da festivallerimizde eleniyorlar. Ve kuyruklarının tek tarafı boş olan kuşlar. bire sıfır, ikiye sıfır, üçe sıfır gibi olan kuşlar elenecektir yazmışız. Bu da şu manaya geliyor. Yine ayna kuyruk olan kuşlardan bahsediyoruz. Ayna kuyruk kuşlarda eğer aynası, yani beyaz olan telek en kenardan başlıyorsa bire sıfır dediğimiz, yani sıfır, orada beyaz olmayan teleği yok demek. Ya da ikiye sıfır ya da üçe sıfır gibi bu kuşlar da eleniyor. Yani beyaz telekleri muhakkak kuyrukların ortalarında yer alması lazım. Kenarda beyaz olduğu zaman bu da ayna kuyruk kuşlar için elenme şartı. Bu birinci maddemizdi arkadaşlar. Ben ikinci maddeyi de aynen bu şekilde hem görselini paylaşalım hem de e, oradan ne demek istediğimizi okuduktan sonra da anlatalım istiyorum. E, yine e, iki bin yirmi beş yılının elenme unsurlarından ikinci maddesi arkadaşlar. Madde iki diye yazmışız. Bu da kuşun ensesinde taban renginin dışında sarı, mor veya başka renk bulunan kuşlar elenecektir yazmışız. Yine parantez içinde bir açıklaması var. Mavi, çakmaklı, bulut, sabuni, miski için. Yani enseli diye tabir edilen kuşlar yazmışız. Bu demek, biliyorsunuz, maviyle örnek verelim ya da çakmaklıyla. E, kuşun ensesinde, yani kafasının arka tarafında taban renginin dışında, yani kuşun kumaşının renginin, ana renginin dışında mor, bu ispirtosu diye de e, bahseder arkadaşlarımız. İspirtosu ya da morlu olan kuşlar, ensede olan kuşlar, e, bunlar elenir arkadaşlar. Aynı şekilde sabuni miskide de biliyorsunuz göğüs elması diye tarif ederiz. O kısım ensede olmaması lazım. Yani ensede sarı e, bir renk olmaması lazım. Mavi çakmaklı da göğüsteki o ispirto enseye taşmış olmaması lazım. Biz sarı, mor veya başka renk demişiz. Bazen bunlar sarı ve morun dışında renkler de olabiliyor. Yani taban rengi, kumaş renginin dışında ensede farklı bir renk olursa bu kuşlar bizim festivalimizde elenen kuşlar oluyor arkadaşlar. Yani enseli diye tabir ettiğimiz kuşlar. Kafadan bahsetmiyoruz. Bakın enseden bahsediyoruz. Kafada, kafa renginde eğer farklı şeyler varsa o başka maddelerde e, anlatılacak. Evet, enseli kuşlar bu şekilde yine elenme unsurlarımızdan. E, on sekiz tane maddemiz var demiştik. Üçüncü maddeye bakalım arkadaşlar. E, yine hemen ben ekranda da paylaşayım. iki bin yirmi beş yılının elenme unsurlarından e, federasyonumuzun üçüncü maddesi şöyle yazılmış. Sürekli kanat düşüren ya da kanat tüyleri yerlerde olan kuşlar elenecektir. Kanat düşüren kuşlar birkaç defa masaya ya da kafese bırakılarak durumuna göre takip edilir. Burada arkadaşlar şunu söylüyoruz. Sürekli kanat düşüren kuşlar elenecektir. Yani bizim festivalimizde yarışa katılan kuşlar biliyorsunuz teslim aldıktan sonra kuşu kafese bırakıyoruz. Çok uzun saatler orada vakit geçirebiliyor kuşlar. Ve bu arada kuş kanat salmasa bile yorgunluktan ya da dinlenmekten ya da e, farklı bir yerden kanatlarını daha sonradan aşağıya salabiliyor. Biz bunları elemiyoruz. Bizim elediğimiz sürekli kanat düşüren kuşlar. Bir kuşun sürekli kanat düşürdüğünü nasıl anlıyoruz festival sırasında? Hakem arkadaşlarımız kuşu kafesten çıkıyor. Eline alıyorlar. E, ve onu bırakıyorlar tekrar. O sırada zaten kuşun kanatları ilk bıraktığı anda toplanmış olduğu için yukarıda. Bu bir süre sonra aşağı düşürebilir ama eğer bir dakikadan uzun süre boyunca kanat yukarıda duruyorsa bu sürekli kanat düşüren kuş değil. Diyelim ki kuşu aldı hakem arkadaşımız, toparladı ve e, tekrar kafese bıraktı. Atıyorum kırkıncı saniyede kuş kanat düşürdü. Hemen e, buna elemiyor. Bir iki kere daha deniyor. Her defasında bu kuş bir dakika bile kanadını yukarıda tutmuyorsa biz artık buna sürekli kanat düşüren kuşlar diyoruz ve sürekli kanat düşüren kuşlar eleniyor. Bazen şöyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Şimdi kuşların yapılarına göre de değişebiliyor. Bazen erkek kuşlar e, kur yapma amacıyla dişi kuş gördüğü zaman e, eğer istekliyse de kanatlarını aşağı düşürerek e, o şekilde ötüp görmeye başlıyor. Bu sebeple kanat düşüren kuşlar da oluyor. Yine biz e, kuşun bu sebeplerini kanat düşürdüğünü anlamak için dişilerden uzak, tek başına olduğu bir yerde bu defa kalıp e, ondan sonra da emin olduktan sonra evet bu kuş sürekli kanat düşürüyor diye eliyoruz. Ve şu elenme şartlarıyla alakalı hangi kuş elendiyse muhakkak arkadaşlar e, bu kuşlarla alakalı e, fotoğrafı ya da videosu hakem arkadaşlarımız tarafından çekiliyor, kayıt altına alınıyor. Ondan sonra da biz bunları e, grup Facebook grubumuzda paylaşıyoruz. Yine bu sene de aynı şekilde paylaşacağız. Bir sonraki maddeye geçelim. Yani dördüncü maddeye geçelim arkadaşlar. E, Ben yine dördüncü maddeyi de hemen e, ekrandan da sizlerle paylaşayım. Sonra maddemizi okuyalım. Evet. Federasyonumuzun iki bin beş yılında e, elenme unsurlarından dördüncü madde. Tırnaklarında beyaz olan Arap, çakmaklı, bulut ve mavi kuşlar elenecek. Parantez içinde bir açıklaması var. Yaşlılıktan dolayı beyazlamış olsa dahi yarışamaz yazmışız. Bu madde sadece arkadaşlar Arap, çakmaklı, bulut ve mavi kuşlar için tırnak hatası dediğimiz tırnakta beyaz olan kuşlar. Tırnaktaki durumun arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Köküne bakıyoruz. Yani tırnağın e, etle birleştiği, parmakla birleştiği yerde siyah olması lazım. E, tırnağı tamamen e, beyaz olan kuşlar zaten eleniyor. Ama kökü siyah, ucunda bir beyazlık varsa elenmez arkadaşlar. Kökünün siyah olması lazım. Bazı kuşlarımız yaşlılıktan dolayı tırnakları beyazlayabiliyor. Aslında beyaz tırnaklı bir kuş değil ama yaşı ilerlediği için tırnağı artık beyazlamış. Bu kuşlarımız da e, kökünde yine tırnağın kökünde siyahlık olmazsa eleniyorlar arkadaşlar. Yani yaşlılıktan dolayı tırnağı beyazlamış kuşlar da bizim festivalimizde elenen kuşlar arasında. Ben bir sonraki maddeyi e, hemen okuyup sonra da ne demek istediğimizi size anlatmaya çalışayım. Evet, e, on sekiz tane maddemiz var demiştik. Bu beşinci madde. Şöyle yazmışız. Paçalarında beyaz tüy olan kuşlar elenecektir. Yine parantez içinde bir açıklaması var. Sadece Arap kuşlar için geçerli. Yani bu madde sadece Araplar için yazılmış bir madde arkadaşlar. Paçasında beyaz tüyü olan Arap kuşlar demiş olalım. Elenecektir. Burada anlaşılmayacak bir şey yok zaten. Basit. Eğer beyaz tüy görürsek Arap kuşlarımızda hakem arkadaşlarımız bunu çok dikkatli inceliyorlar. Daha önceki festivallerimizde de e, bu sebeple elenen kuşlarımız olmuştu. E, paçasında beyaz tüy olan Arap kuşlar festivalimizde eleniyor arkadaşlar. Bir sonraki maddeye bakalım. Madde altı. Paçaları sert, parantez içerisinde uzunluğa bakılmaksızın veya çok uzun olan kuşlar elenecek. Yine parantez içinde bir açıklama var. Dadaş paça, bol paça, tırnak üstü, kama paça, kanat paça diye tabir edilen kuşlar yazmışız. Şöyle diyoruz. E, paçaları sert olan kuşlar e, bizim festivalimizde eleniyor. Uzunluğuna bakılmaksızın. Bazen hani e, o kadar da uzun değil ama niçin elendi diye arkadaşlarımızın görüşleri ya da itirazları olabiliyor. Paça sertse, kanat teleği gibi ise biz bu kuşları festival veya çok uzun olan kuşlar. Bazen kuşların paçası arkadaşlar o kadar sert olmuyor ama o kadar uzun ki yani telek kadar uzun olabiliyor. E, o paçaların yumuşak olmasının bazen çeşitli ama bu çok uzun olan paçalı kuşlarda tırnak üstü olmasa bile yana doğru uzunluktan bahsediyoruz. Çok uzun olan kuşlar da bizim festivalimizde eleniyor. E, bazen biz bunları dadaş paça camia içerisinde, bazen e, bol paça, e, kama paça, kanat paça diye de tabir ediyoruz. E, bu kuşlarımız eleniyor. Tırnak üstüyle alakalı şöyle bir e, tekrar detay vermeye çalışalım. Burada da bir kafa karışıklığı olmasın arkadaşlar. Ayak parmaklarındaki tüylerden bahsediyoruz. Yani e, parmağın üstündeki tüyden değil, yanda da olabilir, üstte de olabilir. Tüyler, paça tüyleri tırnağın en ucundan daha da öteye, ileriye doğru e, uzamış ise biz buna tırnak üstü olan kuşlar diyoruz. Yani kuşu böyle alıp ters çevirdiğimiz zaman daha kolay anlaşılabilir. Baktığımız zaman kuşun tırnağın en ucundan daha da öteye ayak paça tüyleri çıkmış ise, yana doğru değil öteye doğru çıkmış ise bu kuşlar bizim festivalimizde tırnak üstü diye tarif edilip elenen kuşlar. Bazen kuşun paçaları çekilmiş oluyor, tam gelmemiş oluyor. Oralar filiz olabiliyor. Eğer uzadığı zaman geçeceği anlaşılırsa bu sebeple de bu kuşlarımız e, festivalimizde elenen kuşlar arasına katılıyor. Yani o anda belki tırnağın üstünde değil ama kuş daha filiz ve bu kuşun e, paçası tam e, büyüdüğü zaman tırnak üstü olacağı anlaşılır ise bu kuşlarımız da eleniyor. Aynı şekilde bu çok uzun olan kuşlarla da alakalı. Camiada arkadaşlarımız bunu biliyor. Kimisi bol paça, kimisi kama paça, kimisi kanat paça diye de tarif ediyor. Dadaş paça diyenler de oluyor bu kuşlarla alakalı arkadaşlar. Ben yine hemen bir sonraki maddeyi e, paylaşıp onunla alakalı da ne yazmışız bir okuyalım. Yine bizim elenme unsurlarımızdan yedinci madde. Üst kapak dışında bel üstünde beyaz tüyü bulunan kuşlar elenecektir. Yine bu da sadece Araplarla alakalı arkadaşlar. Üst kapak dediğimiz Arap besleyen arkadaşlar bilir. Beyaz tüyler olabilir. Onların dışında belinin üstünde beyaz tüyü bulunan kuşlar, yani olmaması gereken o beyaz tüyler belde var ise bu kuşlar da elenecektir diyoruz. Bu yine sadece Arap'la alakalı bir e, elenme unsuru arkadaşlar. E, sekizinci maddeyi okuyalım ve onun da ne demek istediğini Kısaca açıklamaya çalışayım. Yine festivalimizin iki bin yirmi beş yılındaki on sekiz maddeden sekizinci sayfası. Şöyle yazılmış. Hakem yanıltabilecek, yarışma kurallarına uymayan, bilerek ya da bilmeyerek fiziksel ve renksel değişikliği yapıldığı tespit edilen kuşlar elenecektir. Yani hakem arkadaşımız kuşu eline aldığı zaman onunla ilgili eksikliği ne varsa hepsini görebilmesi lazım arkadaşlar. Eğer hakemi yanıltmaya yönelik, atıyorum ön tepesiyle oynanmışsa mesela ya da başka bir yerindeki tüyünün çekilmesiyle ya da başka bir haliyle kuşun daha parlak gözükmesi için bir şey yapılmışsa ya da başka türlü fiziksel ya da renksel değişikliğe uğramış olduğu hakem arkadaşımız tarafından e, incelendikten sonra bu kuşlar festivalimizde eleniyor arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Mesela ön tepesinde bozukluk olan kuşlar puan kırılıyor. Bozukluk derecesine göre. Ama o bozukluğu ortadan kaldırmak için ön tepesiyle oynanmış ise, hakem arkadaşlarımız da bunu anlar ise bu kuşumuz hakem yanıltabilecek bir e, fiziksel değişikliğe uğradığı için eleniyor. Bunu da hemen arada söylemiş olalım. Bir de kategori hakemleri dışında üst hakemlerimiz var arkadaşlar. Bu elenme şartlarıyla alakalı eleme yetkisi üst hakemlerimizde. Kategori hakemlerimiz bu durumu tespit edip üst hakemlerimize gösteriyorlar. Ve ondan sonra üst hakemlerimiz e, vasıtasıyla kuşlar da eleniyor. Dokuzuncu maddeye e, geçelim arkadaşlar. Böylece dokuzuncu maddeyle beraber elenme unsurlarımızın yarısına gelmiş oluyoruz. Ne yazmışız? Madde dokuz. Kuyruk veya kanat teleklerinden eksik ya da çekilmiş olan kuşlar. Parantez içerisinde alttan gelen teleğin rengi belli olmayacak kadar küçük olduğu durumlarda yazmışız. Bu kuşlar da elenir. Yani kuyruklarında eğer telek eksik ise veya kanat teleklerinde eksiği varsa, eksiği var, oradan kanat çekilmiş ya da düşmüş ama alttan gelinde rengi belli değilse bu elenme unsuru olabiliyor arkadaşlar. Ne için olabiliyor? İşte kuşun e, bir kanadı çekilmişse teleklerden, belki de o kanat beyaz idi ve saz kanatlı kuştu bu. Bunun böyle olma ihtimalinden dolayı o kuş elenebiliyor. Alttan gelen teleğin eğer rengi belliyse bu elenme unsuru değil. Aynı şekilde kuyruklarda da öyle. Diyelim ki beyaz kuyrukların ortasında bir tane eksik kuyruk var. Orada belki de akrep vardı. Yani o e, beyaz olmayan bir telek vardı ve o çekildi diye düşünülerek o kuş da elenebiliyor. Ama alttan gelen teleğin rengi belli ise bu kuşlarımız festivalimizde elenmiyor arkadaşlar. Bir sonraki maddeye bakalım hemen birlikte.
Elenme unsurlarımızdan onuncu madde. Şöyle yazılmış. Fiziksel rahatsızlığı olan kuşlar elenecektir. Parantez içerisinde boyun dönüklüğü, eserli, kanatta veya ayağında görülür bir yerinde oluşan ur veya hastalık nedeni ile oluşan yaralar, kör kuşlar, topal kuşlar, tüy yapısı bozuk, rahatsızlık derecesinde mıkırlı, titrek özelliğe sahip kuşlar diye de yazılmış. Yani fiziksel olarak kuşa baktığımız zaman kuşun rahatsızlığı olduğu anlaşılan kuşlar elenecektir. Bunlarda da açıklamada işte boynu dönük olan kuşlar dediğimiz, bazen boynu döndükten sonra kuşta hafif bir eser kalır. Bu eserli dediğimiz kuşlar elenecektir. Kanatlarında ya da ayağında görülür bir yerinde kuşa baktığımız zaman bir yara, ur, hastalık belirtisi görüyorsak bu kuşlar da eleniyor. Kör kuşlar, yani kuşun bazen baktığımız zaman anlamazsınız ama kuş kördür. Hareketlerinden de anlaşılabilir. Bu kuşlarımız da eleniyor. Aksayan, yani topallığı olan topal kuşlar da festivalimizde eleniyor. Tüy yapısı bozuk yazmışız. Bu şu demek, bazı kuşlarımız genetik bozukluğu uğrayarak tüy yapısı bizim kanatlı hayvanlarda istediğimiz özelliklerin çok dışında tamamen bozulmuş bir tüye sahip olan kuşlar. Bunlar da tüy yapısından dolayı festivalimizde elenebiliyor. Bir de mıkırlı titrek dediğimiz, e, yani kafasını titreten, geriye doğru atan kuşlarımız da rahatsızlık derecesinde ise bu bakıldığı zaman bu da bizim festivalimizde elenme unsurları arasında arkadaşlar. Ben bir sonraki maddeyi hemen paylaşıp okuyup onu da e, açıklayalım istiyorum. Madde on bir. Ala kuşlar hariç. Kanatlarında ve kafasında ana renginin haricinde beyazlık olan kuşlar elenecektir. Kır kanat, fazla akbaş, cicibaş diye tabir edilen kuşlar. Yani alalardan bahsetmiyoruz. Çünkü ala kuşlarımızın zaten kafası beyaz ve kanatları beyaz oluyor. Beyazı yazmaya hiç gerek bile duymamışız buraya. Tabii ki beyazlar da hariç ama onun dışındaki bütün kuşlarımızda kafasında e, ana rengin dışında beyazlık olan, yani cici baş diye arkadaşlarımız bilirler onu. Cici baş dediğimiz kuşlar ya da akbaş dediğimiz kuşlar elenir. Aynı şekilde e, kanatlarında da beyazlık olan kuşlar, bu da kır kanat ya da saz kanat diye tarif edilen kuşlar. Bunlar da festivalimizde elenen kuşlar arasında. on ikinci maddeye de bakalım birlikte arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi beş festivalimizde elenme unsurlarımız arasında madde on iki. Şöyle yazılmış. on altının üzeri kuyruk telek sayısına sahip kuşlar elenecektir. Parantez içerisinde şu yazıcı: on ikinin altında kuyruk teleği olan kuşlar oynanmış olup olmadığı dikkatlice kontrol edilerek sonuca göre elenecektir. Yani bu madde kuyruk telek sayısıyla alakalı bir madde arkadaşlar. Burada on altıdan fazla ise kuşun kuyruk teleği, on yedi on sekiz gibi ise zaten elenecektir. Bu e, kuyruk sayısına sahip olan kuşlar kostüm güvercini olarak kabul edilmeyen kuşlar olduğu için bunları, fazla kuyruk sayısı olan kuşları eliyoruz arkadaşlar.
Ee, onun dışında en az da kuyruk telek sayısı on iki. Eğer on ikinin altında da kuşun kuyruğu varsa, on bir kuyrukluysa mesela kuş, o zaman hakem arkadaşlar burada bir teleği eksik bu kuşun. Acaba oynanmış mı diye kontrol edip elenme unsuru burada var mı yok mu diye bakıp dikkatlice bu kontrol yaptıktan sonra da eğer on ikinin altında teleği varsa ve oynandığı da anlaşılırsa, e, bu kuşun elenmemesi için oynanmış olduğu anlaşılırsa o kuşlarımız da kuyruk telek sayısından dolayı elenen kuşlar arasına giriyor arkadaşlar. E, bir sonraki maddeye bakalım. on üçüncü madde. Şöyle yazılmış. Ön tepesi veya arka tepesi çok bozuk veya çok eksik olan kuşlar elenecektir. Parantez içinde yine bir açıklaması var. Tepeleriyle oynanmış olduğu tespit edilen kuşlar da elenecektir yazılmış. Şöyle ön tepe ve arka tepe ile alakalı bir maddedir arkadaşlar. Çok bozuk olan veya çok eksik olan kuşlar diye yazmışız. Yani ön tepesi ya da arka tepesi bozuk olan kuşlar elenmiyor arkadaşlar. Onlar puan kırılıyor. Ama çok bozuk ise bu elenme unsuru veya arka tepesi çok eksik ise, yani işte bazı arkadaşlarımız şöyle yüzde elli der, yüzde altmış der, yüzde yetmiş der arka tepeyle ilgili böyle oranlar verirler. Bu arka tepede çok eksiği varsa kuşun e, onlar da elenen kuşlar arasına geçiyor. Bu da kuşlarımızın tepe yapılarıyla alakalı elenme unsurlarımızdır. Ben hemen bir sonraki maddeyi de okuyup aynı zamanda da açıklamaya çalışayım size arkadaşlar. Bu da madde on dört. Şeritli yani kolonlu kuşlarda limonlu ve şeritli ala hariç. Üçüncü şeridi olan kuşlar elenecektir yazılmış. Parantez içinde bir açıklaması var. Üçüncü şeridi olan limon ve şeritli ala kuşlar elenmez. Ancak şeritten puan alamazlar yazmışız. Şöyledir yani, biliyorsunuz bazı kuşlarımız bizim sıvama, bazıları pullu, bazıları da şeritlidir. Şeritli olan kuşlardan bahsediyoruz burada. Fakat limon ve şeritli alayı ayrı tutmuşuz. Onun dışında olan kuşlar yani mavi olabilir, sabuni olabilir. Burada eğer üçüncü şerit var ise bu kuşlarımız e, festivalimizde eleniyor arkadaşlar. Ama limonda ve şeritli alada durum böyle değil. Eğer üçüncü şerit orada var ise orada da elenme unsuru değil. Fakat şeritten o kuşlarımız puan alamıyorlar. Bunu niye böyle yapmışız? Çünkü e, şu an Türkiye'de beslenen birçok limonda üçüncü şerit olabiliyor. Ve yarışan kuş sayımızı azaltmamak için limonlarla alakalı böyle bir istisna yapmışız. Şeritli alalarda da aynı şeyi yapmışız. Orada da zaten limon alalar var. E, Onlarda eğer üçüncü şerit varsa şeritten kuşlarımız puan alamıyor ama diğer sabuni ve mavi olan kuşlarımızda üçüncü şerit varsa direkt bu elenme sebebi. E, bir sonraki maddeye geçiyorum arkadaşlar.
Evet. Bu da on beşinci maddemiz. Ala kuşlarında kafada, parantez içinde yanak dahil demişiz. Paçada leke olan ve kanat ya da kuyrukta atlama, akrep olan kuşlar elenecektir. Böyle demek istemişiz. Ala besleyen arkadaşlarımız hemen anlayacaklar. Kafasında ya da yanağında e, ya da paçasında leke olan, e, yani beyazın dışında başka türlü leke sayılabilecek bir tüyü olan kuşlarımız eleniyorlar. E, kanatta kanat telekleri biliyorsunuz alaların beyaz olması lazım. Kuyrukta kuyruk teleklerinde beyaz olması lazım. E, atlama olan yani akrep dediğim beyaz olmayan bir telek var ise bu kuşlarımız da e, eleniyor. Bu maddede yine sadece alayla alakalı yazılmış bir maddeydi arkadaşlar. Ben bir sonraki maddeyi okuyup açıklayayım size. on altıncı madde: beyaz ve ala kuşlar hariç göz bebeğini çevreleyen beyazlığı olmayan kara gözlü kuşlar elenecektir. Ee, şunu demek istemişiz. Kuşun gözüyle alakalı bir madde bu. Beyazlarda ve alalarda göz rengini bilir arkadaşlarımız. Onlar siyahtır. Neredeyse tamamı siyah gibidir. Bu kuşlarımızdan bahsetmiyoruz. Onun dışında göz bebeği olan, göz bebeğin etrafında da göz bebeğini çevreleyen beyazlığı olan kuşlardan bahsediyoruz. Eğer bu kuşlarımızın gözü kara ise, yani tamamen siyah ise bu kuşlarımız, yani beyazın gözü gibi ise diyebilirim en azından, bu kuşlarımız kara gözlü kuşlar dediğimiz kuşlar elenecektir. Eğer e, göz bebeğin etrafındaki beyazlığı daha koyuysa, gri ise, istediğimiz gibi değilse puan kırılır ama tamamen kara ise elenecektir. Bu şekilde açıklamış olayım arkadaşlar. E, bir sonraki e, elenme unsurumuz yani e, on yedinci maddeyi okuyup açıklayalım. Kanatta belirgin şeridi olan bulut kuşlar elenecektir. Bu maddede sadece bulutlar ile alakalı bir madde arkadaşlar. Biliyorsunuz bulutlarda şerit olmaz. E, dolayısıyla eğer belirgin bir şerit varsa, yani belli belirsiz, çok hafif, çok inceden anlaşılmayan, bakıldığında hemen gözükmeyense bahsetmiyoruz ama eğer belirgin bir şekilde kuş maviye dönük hale gelmiş gibi belirgin bir şekilde şeridi var ise bu kuşlarımız da festivallerimizde eleniyor arkadaşlar ve on sekizinci madde, yani son elenme unsurlarımızın son maddesinde okuyup onu da açıklamaya çalışalım. Şöyle yazılmış madde on sekiz. Şeritli ve pullu kuşlarda şeridi ya da pulları belli belirsiz olan ya da fazlasıyla silik olan kuşlar elenecektir. Yani şeritli ve pullu kuşlar neyi kastediyoruz?
E, çakmaklı, miski gibi kuşlarımız pullu kuşlar. Mavi, sabuni gibi olan kuşlar da şeritli kuşlar arkadaşlar. Bu kuşlarda tabii ki maviyi mavi yapan şeritli olması, çakmaklı da çakmaklı yapan pullu olması gibi açıklarsak o şerit ya da pul belli belirsiz, yani varla yok arasında ya da fazlasıyla silik, sanki zımparalanmış ama o kadar zımparalanmış ki e, neredeyse pullar gözükmeyecek gibi. Çakmaklıya uzaktan baksanız pullarını göremezsiniz mesela. O şekilde silik olan kuşlar ya da belirsiz olan kuşlar, bunlar da bizim festivalimizde elenen kuşlar arasında. Böylece festivalimizde, yani Kostüm Güvercin Federasyonu yarışmalarında e, elenme unsurlarından on sekiz tane maddeyi sizlere e, kısaca açıklamaya çalıştım. E, yine bizim buradaki paylaşımımızın altına, yani YouTube'daki paylaşımımızın altına e, yorumlar gelirse onları da cevaplamaya çalışırız. Böyle bir bilgilendirme amaçlı video çekmek istedim arkadaşlar. E, tekrardan başka bir bilgilendirme videosuyla karşınızda olabiliriz. E, tüm camiaya selamlar, sevgiler. Böylece bu videomuzu da sonlandırmış oluyorum. Umarım e, faydalı olacaktır. Arkadaşlar.